Akıbetlerine gelince oldu ikisinin de kalmaları ateşte. Orada kalırlar sonsuza kadar. Budur işte zalimlerin cezası. Ey inananlar! Saygılı olun Allah'a ve baksın herkes mutlaka yarın için ne sunduğuna ve saygılı olun Allah'a. Allah'tır mutlaka haberdar olan yaptıklarınızdan. Olmayın sakın Allah'ı unutanlar gibi. Bu sebeple unutturdu Allah da kendilerini. İşte onlardır onlar yoldan çıkan fasıklar. Eşit olmaz elbette ateşin halkı ile cennetin halkı. Cennetin halkı var ya, işte onlardır kurtulanlar. Eğer indirseydik bu Kur'an'ı bir dağa, görürdün onu mutlaka saygıdan paramparça. Bu örnekleri veriyoruz insanlara düşünsünler amacıyla. O öyle bir Allah ki yok bir ilah başka, o var yalnızca. Bilenidir görünmeyenin ve görünenin. Odur zira rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan. O öyle bir Allah ki yok bir ilah başka, o var yalnızca. Varlığın sahibi, çok kutsal olan, esenlik veren, güvenlik veren, koruyup kollayan, güç sahibi en yüce, zorlayarak yaptıran, büyüklükte eşsiz olan, uzaktır Allah ortak koştuklarından. O Allah yaratandır, var edendir yoktan, şekil verendir yarattıklarına, O'nundur en güzel adlar. Tesbih ederler onu, göklerde ne varsa, yerde ne varsa. Odur elbette güç sahibi en yüce, karar veren bilgece. Doğru söyledi Allah, azametli olan tek ilah.